Evet, merhaba arkadaşlar, ben Azizcan ve Berkan'la birlikte size Cube Survival oynayacağız. Çok güzel bir oyun, herkese tavsiye ederim. Öncelikle yatak yapmak için yün vermişler. Hepsini ben topladım, lanet olsun.
Oku lan. Oku. O.
Evet, hemen ağaçları kesmeye başlayalım.
Lan oku oku, sana şey attım.
Tamam sen al.
Lan okusana.
Tamam sen de al. Ağaç kes. Attım oraya balta. Görev kitabı. Hoş geldiniz Cube Survivor'a.
Kuşu kuşu mu keseyim?
Curse has been set upon your... İstediğini kes. Kes kes, o önemli bir şey değil.
Kesiyorum.
Bunu ok- okumaya gerek yok aslında. Her kübün küb ülkesinin başında görevler var zaten. O yüzden bunu okumaya pek gerek yok. Okumayı da sevmiyorum.
Kesiyorum lan bunu da.
Kes hepsini kes. Bir yatak yapalım.
Bak kesiyorum ha.
Kes.
La bak kesiyorum.
Your mission is to explore all cube rooms and gather gold.
Bak kesiyorum.
Kes.
Bak kestim.
Final mission'ımız portal kurmakmış kanka.
Portal mı kuracağız?
Evet, portal kurmayı biliyor musun?
Biliyorum. Obsidyenler koyuyor.
Tamam.
Orasına çakmak taşıyla koyuyor.
Portal Island karşı karşı küb adasında diyor portal kuracağımız yer.
Hmm. Obsi Aa aşağıda bir tane obsidyen vardı, ben bakmıştım.
Elmas kazmamız yok şu an Kamil çocuk. Ağaçları kestiysen ver de crafting yapayım.
Al. altı tane bu. on iki tane bu.
Tamam. Şimdi gidebilirsin, yürü git.
Bir dur. Oğlum bunlar odunları gelecekler. Burada da yazılar var. Ne diyor?
Okuruz şimdi, bekle bir crafting crafting yapalım.
Sen yaparsın onları. Oğlum burada domuz var bir sürü. Keseyim hepsini.
Hayır, şu an aç değiliz.
Keseyim. Bak obsidyen. Şurada obsidyen.
Obsidyen değil o Kamil, ne nether taşı.
Aa katman taşımış lan o.
Ne yapacaktım?
Al.
Yatak yapacaktım.
Sen yatağı yap da. İki tane yap. Çabuk yap. Kömür var. Bir sürü kömür var. Oğlum bu domuzları kesiyorum içerideki.
Kesme oğlum, bir acıkalım ondan sonra. Acele etme. Evet, yataklar hazır.
Oğlum ilk, ilk baş... Tepesi açık yalnız, içeri zombi falan atlayacak. Ve oyun benim barışçılda. Normal aldım.
Normal alma, kolay al.
Lan ne kolayı. Al normali. Sen de barışçıl almış. Kolay. Al. Bağlantıdan çıktın yanlışlıkla.
Evet, Kamil arkadaşımız. Evet, şimdi
Oyunu kolay alacağız diye.
gidip biraz taş kıralım.
Bir, bir şeyler ataydın bize de.
Aa, kömür.
Al. Ya kes şu kömürleri falan. Ben buradaki odunları falan toplayacağım.
Komur buldum. Komur. Bende balta var.
Yalnız ilk baştaki map çok küçük ya.
Diğerleri de fazla büyük değil.
E, o zaman niye oynadık ki biz bunu?
Bu arada demir de buldum. Demir tahtayla alınmıyordu.
Ver. Bir şeyler ver.
O yüzden daş balta yapalım.
Ver ver. Eşya ver. Ver hemen yapayım.
Al sen biraz.
Ben kömürleri burada doğrayayım.
Aynen kömürleri al.
Lan nereye gitti? A- alamadım.
Atmamışım, ben almışım. Yeah.
Kamil. At şu yolun orta.
Attım buraya.
Tamam. Yine gel gel gel.
Ben de gideyim.
Ben şu kömürleri ben.
Crafting table'ı nereye koymuştuk?
En tepeye koy, en tepeye. Crafting table.
Hayır, buraya koymuşum.
Ha, tamam. Kır oradan en tepeye koy işte.
Hayır, istemiyorum.
Lan koysana.
Çubuklarım nerede lan? Yapmamışım ki.
Hmm.
Evet, dört adet çubuk yeter. İkili ikili.
Yetmez. İki.
Yanlış koyduk.
Ben şu kömürleri ben doğrayayım mı? Şurada var.
Gel buradan çubuklarını al, taş kazma yap.
Ke- bana yapsana.
Taşım yok.
Bir de ben kömür kesiyorum, bir dakika yaparım sonra.
Ben de gideyim demiri alayım.
Sen demiri al da. Aha elmas.
Nerede görmüştüm?
Yeminle elmas.
Tamam, en güzeli.
Diamond elmas.
O diamond'ı almayı düşünmüyorsun.
Tabii alamam oğlum, demirim var.
Evet, demir lazım. O yüzden üç tane demir bulmamız lazım. Şu an bir tane demirimiz var.
Ve ikinciyi bulduk.
Aa, kafana düştüm.
Ve ikinciyi de bulduk.
İkinci diamond. üç tane diamond olmadığı sürece hiçbir işe yaramaz.
Al. Aha üç. Yeminle üçü de buldum.
Ne güzel, ne güzel.
Çak kanka.
Hadi bakalım. Başka iron, iron.
Dur bakayım dördü bulabileceğim mi? Sen iron bul. Lan iron lan Türkçe oynuyoruz. Demir. Dördü bulamam, imkansız.
Ah, buldum.
Hadi be.
Ah, meşalenin olduğunu kırdım.
Dur demir bul, demir bul.
Oo, bir sürü demir var. Sorun yok.
Hadi be.
Karşıda da var.
Tamamdır elmas. Elmas da bizimdir. Elmas bizimdir.
Elması hemen çevirmeyelim.
Elmas. Aa demir var.
Dur dur dur, tahtayla demir alınmaz.
Burada da var demir.
Gördüm.
Çabuk ol, çabuk çabuk.
Oo, burada devam ediyor.
Tamamdır. Demirler at. Ocak yapayım ben bir tane.
Sen git cobblestone'larla yap.
İki tane var burada. Bir dakika.
Tamam, sen git yap.
Oğlum bir dur bir dur, birazcık şey keseyim, taş keseyim. Çabuk çabuk çabuk. Hemen elmasları kesek. Kıralım.
Git git bir şey yap sen, fırın yap.
Ne fırını?
Hadi fırın yap.
La bir dur bir dur. Atayım malzeme dokuz tane gel.
Bende cobblestone on tane var.
Varsa sen tamam git yap bir tane.
Tamam, gidiyorum.
Geldim yaparım ben bayağı. Ha sen git de orada.
Domuzların girmemesi için kapı falan mı yapsak buraya?
Yaparız, sorun değil. Domuzlar içeri bastı yalnız. Domuz spawn'u da var, var ya bir de.
İşte ondan bahsediyorum. Evet, domuz spawn'ı var burada.
Map'in linkini atarız aşağıdan.
Al kömür. Buranın kömür. Al. Tam kömürü buldum, kazmam. Ana. Bende on iki tane kömür var.
Sen hala gelip almadın mı? Dur sana da bir yapayım. Ah, iki tane kalmış, yapamıyorum.
Sıçtık. Yün, yün nereden bulacağız?
Fırın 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 fırın. Yün şeyin içinde vermişlerdi chest'in.
Ha, yatak yaptık değil mi? Tamam. Dur, buralarda şey var mı?
Yatağın etrafını meşalelerle kaplamalıyız. Aldığın kömürlerle şey yap.
Odun yok.
Zombi doğmasın.
Odun.
Odunumuz var. Ne yapacaksın?
Plank.
Çubuğum var. Al.
İki, iki çubukla mı?
Attım.
Sekiz tane yeter mi? Yine gelmedi.
Bir tane yap. Bana mı geldi gene? Al çabuk.
Yine geldi. Gelmedi.
Ay senin ağzına bomba attım. Tamam çık. Evet şimdi bir tane kömürle sekiz tane demir oluyordu. İki tane demir bulduğumuz zaman yapalım. Ki kömürümüz boşa gitmesin.
Gidin.
Ben aşağı gidip iki tane daha
Ya oğlum bunlar, bu domuzları ben var ya keseceğim hepsini. Katliam yapacağım.
iki tane daha demir lazım.
Var daha bana odun lazım, odun ver. Odun at bir yere. Attım mı odun?
Hayır.
Bu elmaslar benim gözümü güzelleştiriyor.
Ah, on iki, on iki tane kuş. Al.
Nereye attın oğlum? Ben senin yanında değildim. Nereye attın ya? Ha dur gördüm. Yazdım. Aldım. Ve ben acıkıyorum. Dört kalp canım kaldı. Kesiyorum domuzları.
Ki sen ne çalıştın ki canın azalsın lan?
Sürekli koşuyorum oğlum ben. Gel, gir lan buraya. Sizin çiftleşme ortamınız buraya. Oh maşallah.
Aha.
Çiftleşme ortamı yaptım bunlara. Çabuk durun. Öl öl öl. Geber. Bir kalp.
Aa, bir diamond daha buldum.
Hadi be. Etrafını kes bak, başa var mı? Oğlum diamond buluyor sürekli. Kaçıncı katmandayız ki biz? Bak oğlum altmış altıncı katmanda diamond buluyoruz ya. Lan ölüyorum.
Kamil çocuk. Öne burada adamın kendisi yaratmış map'i.
Ya bir sus işte, şey yapalım biz oyunu normale bak. Normal daha eğlenceli. Kestim kestim daha. Oha oğlum ya her taraf domuz.
Dur şu e- etrafı aydınlatalım yoksa.
Bak kap bir kapı yapayım mı bu, bu domuzların için?
Yap, aşağıdakileri öldürelim.
Aşağıdakileri doğrayalım.
Ah evet.
Ben bunları pişireyim de. Ve gece oldu, gel yatalım.
Diamond. Gece oldu.
Sıçtık yani.
Etrafta karanlık olan bir yer varsa hemen şeyin oraya çıkabilecek misin?
Nereye?
Ee, tepeye. Oralara da koyalım, zombi doğmasın etrafta. Her yere meşale koy, zombi doğmasın.
Ha, meşale doğuyoruz değil mi?
Bir sürü kömürümüz var oğlum.
Altı tane kaldı, ne bir sürüsü.
Koy şuraya, tepelere koy. Aydınlat. Aydınlat bizi.
Domuz panduru var yalnız burada.
Ne diyor bu? Boş boş şeyler şuraya koydum.
Koy.
Katman taşını şuraya al. Şeker kamışı ne alaka? S- Kağıt Kağıtı, kağıdı ne yapacağız?
Kağıt, kağıt yapacağız belki, ne bileyim. Bir, bir olay vardır belki, ne bileyim.
Dur ben şunun etrafını tam ışıklandırmamıştım. Tamam. Sonra şimdi ne yapacaktık?
Evet, demirlerimiz hazır.
Ben bir ben bir kapı yapacağım, bir konuşma.
Biz bir yatalım.
Bir dur, dur ben şunu ocağa koyayım. Ya koşamıyorum ya. Kömürlere
Al al onları. Her yeri aydınlattıysan gel buyur yatalım.
elinde baltayı falan oğlum kalktım direkt girişecek zombilere.
Nereye girişiyorsun Kamil? Aydınlık adamız.
Yani of of of. Yani şimdi şunu kıracağız değil mi gitmek için?
Hayır kırmayacaksın, orası kapı. Sağ tıklayınca açılıyor.
Bir dakika gezeyim şu karşılara bir gideyim.
Hayır gezme.
Ya niye gitmeyeyim?
Bitirelim ondan sonra.
Tamam. Burayı biz map'leri oynarken genellikle burayı bizim malzeme yerimiz değil mi?
Kömür toplayalım. Biraz kendi kendimize. Maden tehlikeli olabilir.
Madeni
Torçlarla her da, her zaman torçlarla torç kullanın falan diyor.
torçta şey demek arkalarda mavi. Ee, oğlum çabuk yemek pişsin ya, yemek pişsin.
First mine was made. Bir fırın daha yap istersen.
Ben de mi video alsam?
Hayır.
Oğlum ben de alayım.
Hayır.
Bu aradan game mode falan. Şunu şöyle. Bir tane kömür koydum.
Pişir hemen. Bir tane kömüre sekiz tane pişiyor. Sen şey yap, ben biraz daha keseyim yapayım. Sen koy onları. Onlar pişsin.
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Demirler sekiz tane pişti demir. Ben ne yapacaktım? Kapı.
Demirle kapı yapma, döverim.
Ha, demirle kapı yapacağım. Kamil miyim ben?
Bir tane verdi ya şerefsiz.
Dur. Dur. Nereye biz kapı yap? Ya herkes giriyor ya. Nereye, nasıl madene kapı yapayım ben? Şuraya koydum. Çok malcı oldu. Kır kır.
Hemen şu yemeklerin ikisini de koyalım.
sekiz tane pişiriyor ya.
Kamil nereye koymuşsun ya?
Ne buraya koyayım?
Şuraya koyacaksın. Yani Kamil Kamil hareketler yapma.
Ya bir sus lan, bir sus. Kafan gözünü kırarım ha.
Evet, demirler olmuş.
Aa, sıçtık sıçtık. Nereye gitti? Kapı ha geldi. Nereye kapacağım? Nereye yapacağım? Şura mı?
Koy oraya koy. Tamam.
E bu havadan atlar ki bunlar.
Giremezler. Kapının havası üstüne atlatmıyor.
Bir dakika.
Tamam tamam çık.
Hemen demiri
Bir dört tane şey kaldı.
crafting crafting crafting.
Ölüyorum ben açlıktan yalnız ha. Şunu şuraya al.
Evet, çubuğumuz yok.
Çok malca bir kapı yaptık yalnız ha. Biz nasıl gireceğiz?
Sen yaptın o malca kapıyı, ben yapmadım.
<laughs> Bence de. Şunu kırırız. Şunu ben ya yok. Abi böyle gireriz işte ya. Domuzlar girmesin bizim için yeter. İçeridekilerini doğruyorum. İçeride domuz partisi var yalnız. Doğruyorum hepsini.
Doğru. Ben gidip diamondları alıyorum.
Baltayla. Yani diamondlar al, ben baltayla sikeceğim hepsini. Balta. Kullanma şu demir baltayı ya. Yan yana olduğumuzu söyleyek mi? Söyledim zaten.
Hayır.
Oha ne oluyor? Hayır ya açlıktan öleceğim ya. Sinir olacağım ha. Kes üç tane mi oldu? Ben üç tane.
Yemek mi yedin? Canın arttı. Sen hallet şunları. Git kılıç yap ya. Kamil baltayla.
Baltayın hepsini vallahi vurdum gittim kestim. Git git git, senin çiftleşme ortamı var orada.
Başka nerede vardı diamond?
Dur şurada var.
Buldum.
Diamond, diamondları sen kes de kes.
İçeriye ne doluşmuşlar ya.
Bir de spawner var ya. Allah ne verirse giriyorlar içeri, biz de onun için bunu yaptık. İnşallah bir daha giremezler içeri.
Bakalım başka diamond var mı?
Ara bul. Ben nasıl on beş. Var. Abi ikide bir ölüyorum açlıktan ya. Kendi kendine can, can açlığa gidiyor bunun. Yemek var koşmamama rağmen.
Şu an iş yapıyorsun ama adam dövüyorsun.
Onlara mı gider?
Evet.
Hı. Gelin lan buraya.
Evet, diamondlarımız hazır.
Git bir tane iki tane kılıç yap. Git iki tane kılıç yap Diamond.
Yok ya. Evet, pişmiş.
Etlerin hepsini kullanma lan.
Hepsini ben yiyeceğim.
Ha yersin. Oğlum burada bunlar ne yapıyor? elli, yüze yakın domuz kestim. yirmi beş tane oldu et.
Evet, ben ortalığı gezmeye gidiyorum. Görüşürüz.
Ha lan ben hani ben gezmiyordum.
Ne yazıyormuş?
Oku da yalnız diğer yerlere gitme bunu.
The portal must be built, you just go ahead. Karşıdakine yapacakmışız. Şuraya.
Portal mı? Oraya portal mı yapacağız?
Portalı buraya yapacakmışız.
Ha aynen. Portal yeri yapmış adam reis ya.
Evet.
Ve ben meşaleyi niye kırdım?
Başka başka.
Meşaleyle ki kıracağım. Gelin la buraya. Abi.
Oo, burada inek falan var. Koyun.
Buraya da inek spawner'ı koymuştur kesin. İnekle koyun değil mi?
Bence spawner yok çünkü iki tane var.
Ha, domuz spawner'ı var. Abi domuzlar niye bitmedi yalnız ya?
Find
Sabahtan kesiyorum. Kaç tane oldu? otuz iki tane oldu. Ve otuz dört tane domuz eti. Çiğ ama.
Ve ben burada kaldım. Çıkış yolunu bilmiyorum. Lan nereden çıkacağım? Ah sıçtık, burada kaldım. Bir geleydin madene, beni çıkartaydın.
Açlıktan hiç ölmeyeceğimizi biliyorsun değil mi?
Niye? Ah bir daha mı girmiş domuz ya? Lan ben...
Hayır girmemiş, oraya kadar çıkmış.
Lan gava. Lan gava. Oy. Tamamdır, buldum. Lan! Ya pirzola ver, pirzola ver.
Taş kazmalar hazır.
Pirzola ver.
Al, pişmiş iki tane doyurur seni.
At. Ha doğru.
Al kılıcın.
At.
Al bunları da ek bir yere.
Ekeriz. Bir dakika oğlum, chest'e koy ya. Abi her tarafta domuz var diye domuzlardan nefret etmeye başladım.
Al.
Pişireyim mi şurada otuz altı tane?
Oha. Pişir.
sekiz, altı,
Dört tane koy. Al bendekileri de koy oraya. Al dört tane var.
ver. Abi içeri domuz giremez mi?
Giremez.
Çabuk kapıyı kapatayım da. Gidin lan buradan. Şunu da koyuyorum, şu kömürü de koyayım. İstersen. Şunu da koyayım, şu kömürü de koyayım.
Hayır, kömür koymana gerek yok.
Ne yapacağız? Ben spin yapayım da.
Koy. Pirzolaları da koy oraya. Çiğleri.
Şimdi ben ne yapacağım ki? Zemini mi güzelleştirsem? Ne yapsam?
Hayır, zemini düzleştir.
Zemini düzleştir.
Evet.
Onun için malzeme, eşya lazım.
Şuraları düzleştir işte. Kes şuraları.
La bir dur bir ya. Bana öğretme oyunu bak.
Öğretmiyorum ki.
Bir dur bir dakika yapacağız. Bir önceki map'te zaten ben düzelleş düzel
En aşağı indim bu arada.
Ensebede domuz spawner'ım var burada.
Nether'ı gördüm.
Aynen domuz spawner'ı var.
Yoksa o kadar domuz nereden gelecek canım?
Yani. Aha düştüm. Sıçtık. Madene kazmış, kazmışım. Ya ne kamil adamım ya. Öf, domuzlar gelecek ya. Çabuk.
Koş çabuk kapa. Allah Allah.
Ne haber lan? Ya işte al. Ya oğlum ben geri dönüş yolu nereden ya?
Evet, bazen ben de karıştırıyorum.
Çok değişik yapmış madeni.
Çakmak taşı da aldık.
Çakma taşıyla ben şey yaparım demir varsa. Bir tane hemen.
Demir kalmış olması lazım. Evet, iki tane demirimiz kalmış.
İki demirle bir tane yetecek bana. Bir tanesi yeter. Şurayı ben kapatıyorum.
Alan
Şöyle çakıl koyalım şuraya, çıkalım.
Çak çakılı koyma, çakıl lazım. Ha, çakıl mı? Çakmak taşı çok lazım bize. Çakmak taşından iş yapacağım.
Şöyle, aha demir de buldum. Evet, devam ediyor.
Diamond iyi oldu ya. dört tane diamond değil mi? Diamond çok iyi oldu. Ananı ba tövbe tövbe.
Evet, demir hala devam ediyor.
Domuzlar bana bakıyor. Ne bakıyorsunuz lan? Çık çık çık. Çık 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 çık. Çık çık. O domuzları ben var ya taciz edeceğim. Bir bitsin bu işi. Domuz pandırı var yalnız onu kesersem sıçarız. Domuz pandırını kırayım mı?
Yok.
Kırayım mı? Domuz pandırının altındakini kırmıyor. Yani altında blok var ya, onu kırmıyor. Düşer falan sonra.
Hmm.
Tamam, şurayı kırayım. Bayağı bende güç oldu. Bir chest yapayım mı? Burada var.
Water is for farming. Buraya farming yapmak için kullanacakmışız suyu.
Hı. Bari sen bir tane şey yap, kazma yap. Hemen. Ama şey yok değil mi?
Çubuğum falan yok.
Ben de var, tamam.
İki tane varmış. Kazma mı istiyorsun?
Aynen.
Al, demir kazmam var. Al kaz.
Kazma lan, kazma demişim ya, kürek.
O zaman kürek de Kamil, döverim seni.
Kazmanın birini ver.
Hayır, kazmalar benim.
Tamam. Demirden yapma yalnız.
Al sana taş. Neredesin?
Atmadım yalnız.
Ah.
Aldım. Burayı düzleştiriyorum. Yalnız o tepede görev şeyleri var. Onlara da hiç uğraşmayacağım. Tabelalar.
Dur bir okumaya çalışalım.
Git oku sen.
İngilizcemiz yeterse.
Ah, birini kırdım.
Once you found the...
Birini kırdım.
Ağzını parçalayayım o zaman.
Aa, chest. Chest buldum. Za chest. Oha! Neler var? Obsidian.
Obsidiyen. Of, tamam tamam tamam, al onları, al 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 al.
Çal.
Bekle diye ben bir bakayım.
Tamam. Al, al.
Evet, bir de karpuz vardı, arkadaş aldı. Obsidiyen.
Karpuz vardı.
Galiba bir on dört tane obsidiyen bulmamız gerekiyor.
O on dört değil.
Burada burada dediğine göre.
Yaklaşık bir on beş.
Hacı bak.
Evet, portalı yapmak için on dört tane obsidyene ihtiyacımız varmış.
Alanı düzleştirdim. Ve
O obsidyenleri bulmamız gerekiyormuş.
ve bende iki tane tabela, tabela var. Ben niye tabela kırıyorsam artık.
Tamam, artık bunları parçalayabilirsin. Al.
Giderim.
Orayı. Yalnız oraya bir koy da meşale doğmasınlar.
Burada al sağ meşale. İki tane koydum. Oraya özen gösterdim. Ve yat, yatsak mı?
Evet.
Bir dakika. Alanı düzleştirdim. Alanı düpdüz yaptım arkadaşlar.
Tamam.
Dümdüz.
Acaba on dört obsidyenin on dördünü de buradan mı bulacağız yoksa diğer küplerde mi?
Olabilir. Buluruz ya bir yerlerde. Evet. Ne yapsak? Bu arada World'un adı neydi?
World in the Cube.
Ben bilmiyordum da. Abi bunlar buraya doluştu ya. Kırıyorum şunu, yeter abi.
Spawn havada kaldı. Demek ki
Binlerce domuz var zaten. Bunları kesersek iki stack çıkar. Kırıyorum bunu.
çıksın. Hayır, kırma.
Tamam. Evet, evet.
Daha burada çok varız.
Bende kazma kazma yok abi. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Hepsini sen yapıyorsun ya. Al domuz gir girmeyin domuz. Domuzlara bak, domuz dünyası. Uf.
Şu farmı da yapalım. Diğer kübe gidelim.
Ben niye iki tane yaptım ki? Bir tane yetecek.
Çit, çit yap, yapabilir misin?
Yaparım da bayağı bir
Ayrıca ağaçları neden ekmemişsin?
unuttum. Al yaptım işte.
Tamam.
Ne yapayım işte, ne yapacağız?
Çit yap. Domuz farmı yapalım.
Domuz farm.
Dur lan, domuz farm diye bir şey mi olur?
Ha.
Farm yapacağız. Yani buğday, buğday falan.
Domuz çiftliği. Domuz çiftliği yapacağız anlaşılan. Ben şu kuşları şuraya dikeyim de güzel.
Hayır, farm böyle buğday falan ekiyorsun ya, o.
Ha.
O yüzden
Şey yapıyorum. Buraya ben şey yapıyorum. Ne yapıyorum? Hmm.
o yüzden şey yapalım.
Ağaçları dikiyorum buraya bak.
Dik.
Bak diktim.
Ben de bir çubuk yapalım.
Tamam. Ben bir şuraya bir adam yapayım ya.
Çubuktan da taş çapa yapalım.
Ben chest'e, bu chest'e koyuyorum eşyaları.
Çapayı da koy. Şu domuzları, şu lanet domuzları şuradan çek. Meşaleyi nereye koyalım?
Şunu dikelim.
Meşaleyi koy şuraya. Evet.
At. Şu ağacı at, şunu at, her bok at. İnşallah bu.
Hiç şey var mı?
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Tohum var mı hiç? Tohum gelmiştir sana.
Var var.
At bakayım tohumları.
beş tane. Chest'e koydum al.
Chest hangi chest'e koydun?
Çakmaktaş.
Bunda değil.
beş tane var. Al.
Tamam. Karpuz çekirdeği mi yapsak karpuzdan?
Olabilir.
Bir tanesinden karpuz çekirdeği yapalım bakalım. Crafting table'a gerek yok.
Bence altın elmayı niye koymuşum biliyor musun özellikle? Suyun etrafına koymamız lazım yalnız doğması için.
Biliyorum orada su var.
O iyi. Burayı güzelleştir. Yalnız orada doğmaz söyleyeyim.
Evet. Niye?
Su görmüyor onu.
O zaman gölgedir. Islanmış ama oğlum kafayı mı yedin sen? Meşalemiz de gitti. Şimdi bunların üstünden zıplarsak.
Meşale mi? Al, aldım mı tamam.
Tamam buldum. Aldım meşaleyi.
Bunu domuzlar izlerse sıçtık yalnız ha.
Aynen o yüzden oraya bir çit koy.
İki tane var hacı.
Şerefsiz yürü git.
Dur. Şöyle.
Çit koy şuraya hemen. Hemen, hemen yap çit.
Çit yapayım biraz.
Çiti hemen yap. Şuralar ıslanmamış. Sen bana attın tohumları. Ben de yere attım. Hemen şöyle ekelim, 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 ekelim.
Tamam. Dört. Lan nasıl dört tane ya? Dört tane. İki tane burada var. Altı. Altı tane edecek mi?
Bitir bitir. At bana, at bana. At bana.
Kırayım da bir. Hallediversen onu da. Galatlar çünkü gelecek benim hissediyorum. Lan ezme git. Al ezdi ya.
Ağzını.
Ezdi.
İyi gitmedi.
Çit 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 çitle burayı. Yetmeyecek ha.
Yetmeyecek. Git biraz daha yap.
Bir, iki tane lazım değil mi?
Evet. Hayır, ikiden fazla lazım. Lan o şerefsiz ağzına bomba atayım. Ya yürüyün gidin. Ha.
Ezdi mi lan?
Hayır ben ezdim.
<laughs> iki, üç, dört.
Kılıç, kılıç. Gel buraya.
Al iki tane.
Yürüyün gidin, yürüyün gidin. Geber.
Ben kaç level'ım? dört level olmuşum ben domuz kesmekten. Al, altı tane daha veriyorum artık yetmese. Attım denize attım, arkana attım bak.
Aldım sanırım. Aldım mı?
Bug'a girdi bu, alamıyorum. Aldım. Kıçına bak al.
Aldım hepsini.
altı tane mi?
Bakayım. Evet altı tane. Hemen şöyle çekelim. Bir tane de çit kapısı yap.
Çit kapısı.
Bir de kırmak zorunda kalmayalım.
Yalnız çit kapısı nasıl yapılıyor?
Vay canına, onu ben de bilmiyorum.
Hemen aşağıdan Minecraft Crafting'den baksam mı?
Bak.
Bir dakika. Hatırlamıyor.
Şöyle.
Şuraya torpak koyalım.
Şöyle. Ha, hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Çit. Defa.
Şöyle, şöyle,
Ben hemen Minecraft Craft'tan bakıyorum da. Sen iki dakika dur.
şöyle.
Hmm.
Şimdilik şunu da şöyle çekelim.
Ben oyuna iki dakikalık. Bensiz. Ya of ya.
Aşağıda hiç obsidyen görmüş müydün?
Obsidyen değil, katman dışı görmüştüm, obsidyen sanmıştım.
Tamam.
Hmm.
Tamam abi. Evet biraz parçalayalım.
Ne yapacağız da çit kapısı değil mi? Ne?
Evet.
Bu çit. Çit kapısı, çit kapısı. Çit kapısı yok. İşte. Çit kapısı yok.
Nasıl yok?
Hayır. Ha burada. Nasıl yapılıyormuş?
Ortaya da odun.
Tamam. Ben onu ilk önce
Kaç tane veriyormuş?
bakmadım. Fark etmez ya, kaç tane veriyoruz.
Evet oyunum kastı, özür dilerim.
Biz, bizlik bir şey değil oğlum. Bir tane veriyor. Yeter mi bir tane?
Tamam bir tanesi yeter.
Al. Nereye koyayım söyle.
At bana sen.
Ben hallederim o işleri de anlamıyorum.
Tamam Kamil sen.
Yalnız burayı da dikmemiz lazım.
Dikeceğiz. Bir kapıyı koyayım. Bekle.
Kapıyı koy. Burası kapısı. Orayı da yapayım mı şey?
Evet yap.
Kaç?
Bir, iki, üç tane lazım. Yani biraz daha yap.
Üç tane. Mecburen bir tane daha yapacağım. Al. Dört tane daha. Diziyorum şuraya.
Biz oraya hemen diğerine geçelim.
Diğer map'e mi? Ne diyor? Welcome to.
Hadi.
Ne diyor? Chest mi diyor?
Diğerine geçiyoruz ya da yarın geçelim.
Chest Yarın.
Yarın geçelim.
Yarın derken.
Yatalım.
Ha.
Öyle geçelim.
Ben de bir sonraki yarın salı günü dedim sandım. Benim
Evet arkadaşlar, ilk bölüm olarak o kadar yeter. Yeni olduğumuz için hatalarımız olabilir. Kusurumuza bakmayın.
ses falan ses.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.